Hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray'da transfer çalışmaları yoğun. İtalya'dan bir iddia gündeme geldi. Bu iddiaya göre JoaoPedro konusunda Fenerbahçe anlaşma sağladı. Hem futbolcuyla hem de kulübüyle. Futbolcuyla ne kadar maaş üzerine anlaşma sağladıkları konusunda İtalyan gazeteciler pek bilgi vermiyorlar. Bu konuyu öğrenememişler ama öğrendikleri şey Fenerbahçe'nin oyuncuyla 3 yıllık sözleşme imzaladığı yönünde. Tabii Fenerbahçe ısrarla reddediyor bu iddiaları. Güya kulübü Cagliari'ye de 6,5 milyon euro ödeyecekmiş bu transfer için. Malum Kim Min-jae Rennes takımına gitti ve 19 milyon euro peşin para alıyor Fenerbahçe o transferden. Daha önce 18 milyon euro ya da işte 18 milyon euroyu iki taksitle ödeyelim şeklinde iki teklif yapmışlar. Ama Napoli'de devreye girince iddialara göre kulüp, yani Rennes kulübü fiyatını yükseltip 19 milyon euro peşin para vermeyi kabul etmiş. Oradan gelecek paranın büyük bir bölümüyle de, belli bir bölümüyle düzelterek söylüyorum, 6,5 milyon euroluk kısmıyla da Cagliari'yi ikna etmiş. Oyuncuyla anlaşmış. Oyuncunun menajeri yarın İstanbul'a gelecek ve oyuncu da, yani JoaoPedro da önümüzdeki hafta Fenerbahçe'ye katılmak için İstanbul'a gelecek. İddia bu şekilde ama hala Fenerbahçe tarafından doğrulatılmış değil. Joshua King'i alınmışken tabii ki Mergim Berisha'nın gönderilme ihtimali var. Ön bölgede oynayan bazı belli oyuncularla da yollarını ayırabilir Fenerbahçe ama elinde iki tip oyuncuyu bulundurması ne kadar mantıklı? Böyle bir yatırım yerine doğrudan oynatabileceği ve ismi olan bir forvet transferi çok daha mantıklı değil mi Fenerbahçe için? Bence mantıklı. Bu arada Fenerbahçe'nin tabii ki Min-jae'yi kaybetmiş olması da sezonun geneli için bence çok önemli sorun olarak gözüküyor ve Dinamo Kiev maçı öncesi bu oldu. O açıdan onun yerine koyabilecekleri stoperin niteliği ve sergileyeceği performans çok önemli. JoaoPedro konusunda Galatasaray daha fazla ısrarcı olmayacak eğer gerçekten Fenerbahçe devreye girmişse, ama ben hala İtalyanların iddiasına rağmen Fenerbahçe'nin bu denli işin içinde olduğu kanaatinde değilim ya da anlaşma yaptığı kanaatinde değilim. Galatasaray'ın bir defansif orta saha ya da hem merkezde hem de defansta oynayabilecek bir orta saha oyuncusunu gündemine aldığından bahsediliyor. O da AZ Alkmaar'da oynayan bir Norveçli oyuncu. Midtsjö'dan bahsediyorum. Midtsjö tecrübeli bir oyuncu ama AZ Alkmaar dışında yurt dışı deneyimi çok fazla olan bir oyuncu değil. Tabii tipik Norveç futbolunun özelliklerini yansıtıyor. Disiplinli, çok fazla varyetesi, yani teknik yaratıcı becerisi olmasa bile görev adamı. Tabii doğrudan oynatabileceği bir oyuncu değil ama orta sahada pek çok bölgeyi kapatma niteliği ya da işte rotasyonda yer alabilme niteliği nedeniyle bu futbolcuyu düşünüyorlar. Bir yıl daha sözleşmesi var AZ Alkmaar'la ve bu bir yıl içinde çok yüksek bir rakamdan bahsetmeyeceğini tahmin ediyor Galatasaray. Pazarlık başladı mı? Herhangi bir pazarlık yok ama düşünülen oyunculardan bir tanesi. Diawara konusunda önemli bir bilgi edindim. Roma kulübü Diawara'nın Portekiz kampına katılmayacağını zaten bildirmişti ama Diawara için Galatasaray'la görüştüğünü deklare etti. Daha doğrusu konfirme etti, teyit etti bu bilgiyi. Ayrıca Galatasaray yapılan bu pazarlıklarda Diawara'yı Defansif orta saha olarak düşünülen, transferi düşünülen oyuncuların başına koyduğunu söylemiş. Yani ilk etapta Diawara'nın transferini düşünüyormuş. Bu konuda kararlı olduğunu ifade etmiş Galatasaray. Ama Roma çok esnek davranır mı? Bence ilk etapta davranmayacak. Çünkü onu kiralık olarak göndermek istemiyor. Bütün haklarıyla satmak istiyor. Çok önemli bir maliyet de onu Napoli'den transfer etmişlerdi. Mourinho ile problemler yaşadı. 8-9 milyon euroluk bir transfer bedelinden bahsediliyor ama Roma zorunlu olmak kaydıyla bir satın alma opsiyonu koyalım. Bu satın alma opsiyonunun bedeli de 7 milyon euro olsun diyor. Tabii bir kiralama bedeli de isteyecektir, hiç kuşku yok. Yine onların istediği rakama gelecek. Yani çünkü zorunlu satın alma opsiyonu koymak demek futbolcunun bütün hakları için bir parayı vaat edilen süre içerisinde ya da vadede ödeme zarureti demek. Ödeme zorunluluğu demek. Dolayısıyla Galatasaray bir şekilde çok daha düşük rakamlara bu futbolcunun transferini bitirmek istiyor. Oyuncu öyle iddia edildiği gibi 2 milyon euroya oynayacak bir oyuncu değil. Çok daha fazlasını istiyor tabii. Oyuncunun maaşıyla da ilgili bir pazarlık yapılacak. Daniela Piraio onun temsilciliğinin üstüne geçen sene de konuşmuştum. Oyuncum Galatasaray Türkiye'de oynamaktan yana değil, çok sıcak bakmıyor demişti ama oyuncunun fikri de değişmiş bu sene. Artık gelinen aşama itibariyle Türkiye'de oynamaya sıcak bakıyor. Onunla da pazarlık yapılacak. Ben Galatasaray'ın bu konuda Roma'dan edindiğim bilgilere göre kararlı olduğunu görüyorum. Ama tabii fiyatlar konusunda birazcık daha pazarlığa ihtiyaç var ve Roma'nın fiyatları düşürmesi lazım. Bu arada William Carvalho ile ilgili sosyal medyada çok şey dolaşıyor. Nereden bunları öğreniyorlar, öğrenmiyorlar da işte ortaya çıkan halihazırdaki bilgiler üzerinden yorum yapıyorlar bilmiyorum ama sanki işte futbolcuyla anlaşıldı da o kulübü Real Sociedad'da, düzelterek söylüyorum, Real Betis'le anlaşmak için Galatasaray çaba sarf ediyor gibi. Real Betis'e bir teklif verildi. Daha önce de görüşme yapılmıştı ama Real Betis bu teklife evet demedi henüz. Oyuncu 3,5 milyon euro istiyor. 2,5 milyon euro kazandığı halde Real Betis'ten. Dolayısıyla o iş konusunda da ne oyuncuyla ne de Real Betis'te henüz ortak bir noktaya varılmış değil. Ama o da alternatif. Güncel olmamakla birlikte alternatiflerden bir tanesi. Bu arada eski futbolculardan ki futbolculuğu çok iyiydi, Tiago Pinto Roma'da sportif direktörlük görevi yapıyor. Galatasaraylı yöneticilerle görüştüğünü konfirme etti. İtalyan basınına da konfirme etmiş. Ama tabii benim öğrendiğim ayrıntı başka. Yani Galatasaray yapılan görüşmelerde biz listemizin başına koyduk bu futbolcuyu diyor. Yani Amadou Diawara'yı. Umarım bu transfer gerçekleşir Galatasaray adına. Umarım Napoli'deki performansını gösterir Amadou Diawara. Son iki sezondur Roma'daki görüntüsünü değil. O görüntüsü Galatasaray'ın işine yaramaz. Hiç kuşku yok ki. Bunun dışında Seferovic ile ilgili sağlık raporlarının olumlu olmadığı yönünde bir bilgi var. Zaten Seferovic bence Galatasaray'ın yani muhakkak transferini gerçekleştirmek istediği, mutlak bir biçimde üzerinde durduğu oyuncu değildi. Sadece transfer koşulları soruldu ki Seferovic önerildi Rui Costa tarafından Galatasaray'a. Yani Galatasaray'ın bile isteye özellikle transferini düşündüğü bir oyuncu değil. Bir de 10 milyon euro istiyorlar. Kronik sakatlığı var mıdır yok mudur bilmiyorum ama sağlık raporları ile ilgili ciddi şüphelerin olduğu iddia ediliyor. Gerçek ne tam olarak bilmiyorum.
Ama bunun dışında Galatasaray'ın da gündemine alacağı forvetler var. Mesela Balotelli'den bahsediliyor. Balotelli ile ilgili ben çıkış maddesinin 5 milyon euro olduğunu düşünüyordum. Murat Sancak güya, Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak güya bugün bir açıklama yapmış ve 4 milyon euro getiren Balotelli'yi alır demiş. Balotelli olursa Galatasaray için iyi mi olur? Bence tabii ki iyi olur. Yani Balotelli gelir işte teknik direktörü takmaz, oyuncularla problem yaşar, kendinden daha büyük kariyere sahip olmayan oyuncuları aşağılar vesaire, bir sürü tevatür üretiliyor ama o kadar da kötü değil. Yani bu oyuncu büsbütün çıldırmış değil ya da bu kadar süper egolarla hareket eden bir oyuncu değil. Eğer ortam iyiyse, motivasyonunu sağlamışsa bence başarılı olur. Galatasaray'ın da aradığı nitelikte agresif bir forvet. Geçen sezonunda yanılıyorsam, bilmiyorum, yanılmıyorum sanırım, 3. en çok gol atan oyuncusuydu Süper Lig'de. Çok sayıda da gol pası verdi. Yani bence iyi bir oyuncu. Yunus Akgün'le iyi uyum sağladılar. Zaman zaman Yunus Akgün'le tartıştıkları ya da gerilim yaşadıkları yönünde iddialar ortaya çıksa da bence Matias Vargas, Balotelli, tabii orta sahada da iyi oyuncuları vardı. Yabancı oyuncularını kastediyorum. Yunus Akgün çok iyi bir üçlü oluştu ön bölgede. Matias Vargas'ın transferi de Galatasaray'a gerçekleşirse harika olur. Tabii o kanatlara yönelik bir forvet oyuncusu. Ama öyle bir oyuncuya Galatasaray'ın ihtiyacı var. Fakat Espanyol'un istediği rakam da yüksek. 5 milyon euro. Ama Matias Vargas gördük ki geçen sezon Türkiye'de Süper Lig'in en iyi hücumcularından bir tanesiydi. O transfer konusunda Galatasaray'ın attığı somut bir adım yok ama her kulübün yaptığı gibi o da Galatasaray'da transfer koşullarını öğrendi. Sağ bek Serge Aurier'den bahsediliyor. Aurier Fransızca telaffuzu ama İspanyolca telaffuz edersek Aurier. Bu futbolcu en son Villarreal'de oynadı ve sözleşme yenilemedi. Şu anda boşta. Paris Saint-Germain geçmişi var. Tottenham'da oynadı ve Toulouse başta olmak üzere pek çok Fransız takımında oynadı. Çok küçük yaşlarda getirildi Fransa'ya. Kariyeri, background'u iyi bir oyuncu. Villarreal'de küçümsememek lazım. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde yarı final, ondan önce Avrupa Ligi finali vesaire. Unai Emery ile birlikte çok iyi bir kadro oluşturdular. 24 maç oynadı. Bildiğim kadarıyla Villarreal'de maç oynama oranı da azımsanacak ölçüde değil. İyi bir sağ bek. Atletico Madrid'in de gündeminde olduğundan bahsediliyor. Ama tabii bu oyuncuyu almak için de boşta olduğu için bir imza parası pazarlığı yapmak durumundasınız. İstediği ücret yüksek olacaktır. Ben Atletico Madrid'in devreye girdiğini sanmıyorum bu futbolcunun transferi için. Ama girmişse Atletico Madrid, o zaman pazarlık yapmak çok daha zor. Yani bu oyuncuyu transfer etmek çok daha zor olacaktır. Çünkü oyuncunun tercihi Atletico Madrid gibi Şampiyonlar Ligi'nde oynayan La Liga'nın iyi takımlarından bir tanesinde, yani 5 büyük takımından bir tanesinde olmaktan yana olabilir. Böyle bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Emirhan Topçu konusunda Beşiktaş bir anlaşma sağlamış sanırım Çaykur Rizespor'la. Serdar Saatçi gittikten sonra zaten bir stoper alacaklardı ama o gittikten sonra yerli bir stoperin alınması çok daha iyi bir seçenek olarak gözüküyor ve Young Boys'ta oynayan Christian Fassnacht da Beşiktaş'ın gündeminde çok yönlü bir orta saha olarak ve bu transferde de benim gördüğüm kadarıyla aşama kat etmiş Galatasaray. Denayer Fenerbahçe ve Trabzonspor'la görüştü mü? Temsilcisi Galatasaray'da oynamak onun önceliği, Türkiye söz konusuysa eğer Galatasaray'ı tercih edecektir diyor ama Fenerbahçe'nin de transfer koşullarını, yani istediği maaşı öğrendiği, Trabzonspor'un yine bu oyuncuyla bir görüşme yaptığını, oyuncunun temsilcisiyle bir görüşme yaptığını biliyorum. Pahalı, yani 4 yıl sözleşme istiyor, 1 yılda opsiyon koyalım, 2,5 milyon euro artı bonuslar olsun diyor. Bence kimse vermez. Galatasaray dahil olmak üzere bu oyuncuya kimse o fiyatı vermez. Eğer bu paraları gözden çıkartıyorsanız, bu maaş yükünü göze alacaksanız Kaan Ayhan'ı transfer etmek ve Sassuolo'yla ciddi bir pazarlıktan sonra bütün haklarıyla almak çok daha mantıklı olarak gözüküyor bana. Ozan Kabak yine Avrupa'da devam etme düşüncesi birinci planda olan bir futbolcu. Schalke'de devam etmeyecek belki ama başka bir Avrupa takımına gidebilir ama Ozan Kabak ikna edilebilir. Galatasaray söz konusu olduğu zaman Avrupa'da devam etme düşüncesini revize edeceği kanaatindeyim Ozan Kabak'ın. Bununla birlikte Marcao abi açıklama yapmış Sevilla'ya gittikten sonra. Sevilla'ya geldim, Brezilya milli takımda olma şansımı arttırmak Brezilya milli takımına gitmek için dedi. Elbette ki Brezilya milli takımına gidilebilir. Sevilla bunun için çok önemli bir basamak ve avantaj ama orada da iyi performans sergilemek zorundasın. Çünkü Dani Alves Sevilla'da oynarken iyi performans sergiledi. Brezilya milli takımına gitti. Ancak onun önünde bir başka oyuncu vardı. Inter'de oynayan Maicon birinci sağ bekti. O yedek bekliyordu. Sevilla'daki performansını arttırarak Barcelona'ya transfer oldu. Barcelona'da çok iyi oynadı. Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu Barcelona'da ve Maicon'u keserek birinci sağ bek, yani 11 oyuncusu haline geldi. Dolayısıyla oraya gitmek kolay değil. Milyonlarca oyuncu var Brezilyalı. Dünyanın her bir yerinde oynuyorlar. Güney Kore dahil olmak üzere. Dolayısıyla Brezilya milli takımında dünyanın en iyi takımlarından, milli takımlarından bir tanesi olan Brezilya milli takımında oynayabilmek için istisnai özelliklere sahip olmanız lazım. Ama işaret ettiği gerçek önemli. La Liga'da 5 büyük takımdan bir tanesinde, Avrupa Ligi'nin en çok kazanmış takımlardan bir tanesi olan Sevilla'da oynamak Brezilya milli takımında oynama şansınızı arttırıyor. Futbolcular bu açıdan da düşünüyor ve tercihlerini yapıyorlar. O açıdan bu notu vermek istedim sizlere. Bu arada FIFA'nın bir sınırlama getireceği kiralık olarak yapılan transfer işlemlerine bu sezon geçerli olmak kaydıyla 8, sonraki sezon 7, bir sonraki sezon 6 sınırlaması getireceğinden bahsediliyor. Bu neye hizmet eder bilmiyorum. Manchester City gibi oyuncu havuzu geniş olan ve pilot takım uygulamasıyla bu oyuncuları kiralık olarak veren, buradan para kazanan, performansı iyi olan oyuncuları da alıp çok daha pahalıya satan ya da oynatan takımların önüne mi geçmek istiyor? Bu doğru mudur bilmiyorum ama zaten 8 tane kiralık transfer yapma ya da kiralık olarak gönderme hakkı önemli bir hak. Bunu bir sınırlama olarak kabul edemeyiz ama Manchester City gibi böyle kiralayan, alan kiralayan, çok fazla oyuncuyla hareket eden takımlara, Porto, Benfica buna dahil olmak üzere belki sınırlama getirmiş oluyorsunuz. Onları bu açıdan engellemiş oluyorsunuz ama ekonomik darboğaz nedeniyle transferlerini kiralık olarak, ekonomik darboğaz sebebiyle transferlerini kiralık olarak yapmak zorunda olan kulüplerin de yaşama şansını Sıfıra yakın bir noktaya indirgiyorsunuz. Bu açıdan da düşünmesi lazım. Bence bir anda kabul ettirilebilecek bir durum değil bu. Bu bilgiyle birlikte sözlerime bugün itibariyle son noktayı koyuyorum. Bir sonraki videomda, hafta sonu yapacağım videolarda tekrar buluşmak dileğiyle. Mutlu hafta sonları, hoşça kalın.